Yarın, tamam mı? Bakın zaten şu anda gidişat güzel. Hacimsiz bir hareket var. Yani hacimsizin anlamı nedir burada yukarı yönlü giderken? Alan satan yok. Tahtacının elindeki bir maldı zaten. Biz bu malı bir otuz sekizden bölünmeden önce söylemiştik. Bölündükten sonraki fiyatımız da arkadaşlar bir on bir on beş bölgesine gelir. Videoları Borsa Bilgin YouTube kanalında var. Çok kez söylemiştik. Ee, biz bir yukarı yönlü yüzde sekseni gördük. Geri çekildi, düzeltmesini yaptı, bölündü. Tekrar devam edeceğini de söyledik. Bölündükten sonra güzel olacağını da aylardır söylüyoruz. Peker Gayrimenkul'ün şu anda durumu güzel. E, tavanda bekleyen lot sayısına da bir bakalım hemen. Tavanda bekleyen lot sayımız neymiş? Bizim zaten bir numaralı takip ettiğimiz hisse senetlerinden bir tanesiydi. Son günlerde takasında yoğun bir alıcı kitlesi olduğunda arkadaşlar söylemiştik. Takası da topluydu. Şu anda dokuz yüz doksan dört milyon adet arkadaşlar tavanda bekleyen lotumuz var. Fiyat iki lira bir kuruştan tavana girmiş. Yukarı yönlü hareketlerinde iki lira beş kuruş ve üstü gün kapanışlarında arkadaşlar benim beklentim burada arkadaşlar dört T L'dir. dört T L alanını bekleme sebebim de arkadaşlar e, yukarıda bir gap boşluğu var arkadaşlar. Bizi bekleyen hedef olarak beklenti alanımıza giren bir gap boşluğu var. Taradığımız alandır. Bu alana kadar arkadaşlar fiyat üç doksan beş dört lira alanına gelir. Burada da gayet güzel bir kar marjı var. Yukarı yönlü hareketlerinin devamını bekleriz. Tahtacısının maliyeti bölünmeden önceki fiyatla bir kırk altı idi. Bölündükten sonraki fiyatla bir yirmi bir yirmi beş bandında bir maliyeti olur. Gayet güzel bir maliyet arkadaşlar. bir on beşlere kadar da o maliyet düşmüş olabilir. Totalde arkadaşlar buradan itibaren bir yüzde altmış beş yüzde yetmişlik daha bir kar marjı. Totalde arkadaşlar bizim e, söylediğimiz bölgeden değerlendiren arkadaşlar, olumlu olacağını söylediğimiz arkadaşlar da yüzde iki yüz altmışlık kar. Yani totalde üç buçuk kat bir kar marjı sunmuş olacak Peker Gayrimenkul. Dediğim gibi şu anlık bir sıkıntısı yok. Yarın iki lira beş kuruş üstü gün kapanışlarının ardından dört liraları rahat rahat hedefleyeceğini ben düşünüyorum arkadaşlar. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir.